Merhaba, yeni videoda tekrar beraberiz. Beni arayacak mı? Tekrar iletişim kuracak mıyız? Bu enerjilere bakmaya çalışacağız. Deste seç olarak yapacağız. Hemen destelerimden açılım yapacağım destelerimi hazırlamaya başlayalım. Bu arada bireysel danışmanlık için ve tarot danışmanlığı ve şifa terapisi için, kozmik enerji terapisi için açıklamadaki WhatsApp numarasından birebir bana ulaşabilirsiniz. %50 indirimim devam ediyor. Ne zamana kadar? Bu ay sonuna kadar. Bu ay sonuna kadar %50 indirim devam ediyor. Hadi bakalım. Beni arayacak mı? İletişim kuracak mıyız? İki deste yapacağız. Açılımımızı hemen şöyle kartlarımızı seçmeye başlayalım. Buradan da desteğimizi alalım. Şunları da alalım buradan. Rahat rahat açılımımıza yer kalsın. Şu deste fazlalıklarını alalım.
Evet. Şimdi birinci destem ve ikinci destem. Lütfen odaklanın. Birinci deste ve ikinci deste. Ve birinci destemle açılımımıza başlıyoruz. İLETİŞİM kuracak mı? Tekrar görüşecek miyiz? İletişim kurulacak mı? Bakalım. Melek kartımı en son açacağım ve açılımımıza başlayalım. Şöyle dursun melek kartı. Şimdi arayacak mı açılımımızda birinci desteği seçen arkadaşlarım? Öncelikle geçmiş yaşadığınız durumlarda bu kişi biraz darbe aldığını düşünüyor. Biraz sıkıntılı bir dönem geçirdiğini düşünüyor. İhanete uğradığını düşünüyor.
Gözyaşı akıttığını düşünüyor. Yalnız kaldığını düşünüyor. İhanete uğradığını düşünüyor söylediğim gibi. Fakat şu an diyor ki bu durumla ilgili iyi ki bunları yaşamışım. Ben bunları yaşamasaydım bugün yaşadığım noktada olmayacaktım. İyi ki bunları yaşamışım diyor. Yani sanki iyi ile kötüyü birlikte yaşamış. Sanki siz de mutlu olurken ya da siz de mutluyken sıkıntılı dönemler yaşamış ya da sizle değil de başka biriyle sıkıntılı dönem yaşarken sizle mutluluğu yaşamış. İki duyguyu bir arada yaşamış bu insan. Çok yoğun, çok gelgitli bir dönem yaşamış. Fakat buna karşılık başına ne gelirse gelsin sağlam gibi durduğunu sağlam durduğunu düşünmüş. Kendinden emin olmuş. Kale gibi durduğunu düşünmüş bu insan. Ve kötülükle, zorlukla bugünkü durumunu inşa etmiş. Belki bir şeyleri hazmetmiş. Belki zor süreçlerden geçerek kendini geliştirmiş. Belki her zaman bir umduğu şey varmış, ispatlayamamış, zamanla zor süreçler geçirerek onu kendine ispatlamış. Ama bu insan geçmişle ilgili diyor ki öyle ya da böyle bitti. İyi yaşadık, kötü yaşadık, bitti. Mutluyduk, mutsuzduk, bitti. Hep dualite gidiyor. Yani her duyguyu yaşadım diyor, her olayı yaşadım diyor. Biraz bu konuda size kırgın olması gerekirken, size uzak olması gerekirken aslında biraz da teşekkür ediyor. Çünkü benim bu duyguları yaşamam gerekiyordu diyor. Benim bunları almam gerekiyordu diyor. Benim bunlarla sınava girmem gerekiyordu diyor ve bu ilişkide ya da bu beraberlikte ya da bu görüşmede bu sınava girmiş arkadaşlar bu insan ve hiçbir zaman da gardını düşürmemiş. Yani yeri gelmiş çok ağır darbe almış ama gardını düşürmemiş. Burada niye bu kadar sizden darbe aldığını düşünüyor? Şimdi ona bakacağım. Buraya ben bir kart çekmek istiyorum. Bir tane daha alalım. Evet.
Burada neden bu kadar darbe aldığını düşünüyor biliyor musunuz? Çünkü doğruların, kendisinin doğruları sunduğunu ama doğruları kabul etmediğinizi iddia ediyor bu insan. Size doğruları sunduğunu ama sizin doğruları kabul etmediğinizi zannediyor. Böyle düşünüyor. Hani doğrular kişiden kişiye değişir biliyorsunuz. Genel geçer doğrular yoktur ilişkide. Doğrular kişiden kişiye değişebilir. Kendi doğrularını size karşı savunma yapmış, size karşı kullanmış diyebiliriz. Size ilişkiyi yaşarken sıkıntılı bir süreç yaşarmış. Evet. Fakat bundan güçlenerek çıkmış bu insan. Belki sizin hırs yaptığınız şey de bu olabilir. Belki sizi sıkıntıya sokan, bu insanı takıntı yaptığınız ya da bu insanı merak ettiğiniz, artık hangi derecedeyse bu duygu, bu da olabilir. Bu buradan güçlenerek çıkmış. Yani size öyle söylüyor. Ben buradan diyor güçlenerek çıktım. Ben zor zamanlar yaşadım ama şimdi çok iyiyim, güçlenerek çıktım diye anlatıyor. Duygularını da öz hakiki içerisindeki duyguları da çok fazla dile getiremeyen bir insan. Ya da zaten getirmek de istemiyor. Çünkü zayıf yönleri onlar. Siz birkaç tanesini biliyor musunuz? Oralardan bir tartışma olmuş. Ama asıl duygularını da çok ortaya koymayan bir insan. Aynı zamanda bir kadın figürü var. Sanki ilişkinize bir kadın girmiş, bir kadın figürü var. Sözü geçen, saygı duyulan, açılım yaptığımız kişi için diyorum. Sözü geçen, saygı duyulan bir kadın figürü var. Şimdiki zamana baktığımızda, şimdiki enerjisine, şu andaki enerjisine baktığımızda bu yaşadığı olaylarla ilgili kendisinde bir gözlem içerisinde, kendisinde durumlara bakıyor, kendisini gözlemliyor. Biraz ihanet ettiğini düşünüyor olabilir size karşı. Biraz hilebaz davrandığını düşünüyor olabilir. Çünkü zaten biraz hilebaz davranmış. Kendisine bazı şeyleri kanıtlamak ya da kendisini bazı duygulardan ayırmak, ayıklamak ya da bazı duyguları kendisine katmak için size biraz hilebaz, biraz kullanarak davranmış bu hayatta. Şimdi onunla ilgili biraz yüzleşiyor. Bugüne kadar haklıydı ama bugün acaba doğru mu yaptım sorularını sormaya başlıyor. Ve bu kadersel bir zamanlama. Yani hani iyilik yapan iyilik bulur, kötülük yapan kötülük bulur gibi bu kadersel bir zamanlama. Çünkü sen can yaktın, sen üzdün, sen kırdın, sen yıprattın.
Sen kendin bir deneme tahtası yaptın karşındaki kişiyi. Kendi duygularını, kendi hırslarını, kendi hislerini yukarıya almak için karşıdaki insanı kullandın. O yüzden bu kadersel bir dönem. Sen bunu yaşamak zorundasın zaten. Yani o kişi bunu yaşamak zorunda. Çünkü kaderden kaçış yok. Yazgıdan kaçış yok. Sistemin kendi kontrolünün dışında işliyor olması ona bazı şeyleri dayatacak. Bu sorumlulukları dayatacak. Kendi içine dönecek ve kendi hilebazlığıyla, kendi ihanetiyle, ihanet illa üçüncü kişi değil biliyorsunuz ki olabilir bu kişi de. İlla üçüncü kişi değilse yalan söylemesi, size bir şeyleri eksik anlatması önemli konularda. Bunların hepsi de ihanet aslında. Kendi içine dönüp aydınlanma yaşaması gerekiyor. Ne yaptığını kabul etmesi gerekiyor. Ve nefes al kartımla çıkmış. Bir an önce de buna başlaması gerekiyor. Başlamış zaten ama hani çok mu yararlı, az mı yararlı bu kişiden kişiye değişir. Yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Kişiden kişiye değişir. Şimdi bakalım gelecek enerjimizde bu kişiyle iletişim kuracak mıyız dediğimizde bu kişi bir kararsızlık içerisinde. Şimdi size dönüp, sizle iletişim kurup, sizle ilerleyecek olsa, düşüncelerini söylüyorum size. Ya ben bu kadar şeyi boşuna mı yaptım? Ya ben bu insana işte kötü davrandım, ben bu insana yalan söyledim, ben bu insanı aylarca gözlemledim, ben bu insanı en zayıf yerinden vurdum. Yani bu düşüncelerin hepsi kendisinde var. Ama aynı zamanda dönmezse de, size dönmezse de aklı sizde kalıyor. Yani bir karar verme aşamasında iki türlü de canı acıyor. İyi oluyor çünkü zamanında sen geldin benim canımı yaktın. Bugün de senin canın yansın. Bu işler parayla değil sırayla biliyorsun. İki türlü de canı acıyor. Bununla ilgili bir karar verecek. Fakat bu karar biraz sıkıntılı olabilir. Kendisini sıkıntıya sokacak bir karar olabilir. Ama yeni bir karar verip yenilenmesi lazım. Zaten bizim sorumuzla iletişim kuracak mıydı? Bize biraz geçmişle anlattı kartlar. Buraya iki tane daha kart seçmek istiyorum. Net cevap istiyorum. Değnek onlusu, Denge üçlüsü. Hadi bir tane daha. Tılsım altısı. Evet. Bu insan bizle iletişim kuracak mı derken evet biraz zorlayacak kendisini kurmamak için. Bayağı bekleyecek, zorlayacak. Kendisini farklı yönlere çekmeye çalışacak. Ve bu onda stres, baskı yaratacak. Yani karar verememek, herhangi bir yere gidememek büyük stres, baskı yaratacak bu insanda. Ve en sonunda şu kararı varacak. Ya ne istiyorsan, nerede mutluysan, nerede huzurluysan oraya doğru ilerle ve tabii ki paylaştıkça çoğalır. Kartımla beraber birinci desteği seçin arkadaşlarım. İletişim olacak mı? Evet olacak ama zorlu bir süreç. İlk önce bu insan yaptıklarını bir yüzleşecek. Tamam. Ondan sonra iletişim kuracak mı? Evet kuracak. Melek kartlarımızdan bakıyoruz destek için. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Lütfen artık sevgili birinci desteği seçen arkadaşlarım, almayı öğrenir misiniz? Almayı, vermeden almayı öğrenir misiniz? Eğer bu alma verme dengesini bir dengeye sağlarsak, dengede sağlarsak, bir eşitlik kazandırırsak bu ilişkiye, alma verme dengesine, biz de zaten bu durumları çok kolay yaşamayacağız. Ya bu durumlar bizi bulmayacak ya da bu durumlar bizi bulduğunda biz bunları görmeyeceğiz. Çünkü algımız burada olmayacak. Ya da dediğim gibi bizi böyle bu tarzda kişiler ya da bu tarzda kişiler bulmayacak ya da bu tarzda kişiler bize bu hareketleri yapamayacak. O yüzden lütfen alma verme dengemizi artık biraz dengeleyelim. İlk önce biraz almayı öğrenelim. Zaten vermeyi öğrenmişsiniz. İlk önce biraz almayı öğrenelim. Hemen ikinci desteme geçiyorum. Bakalım ikinci destemde neler var.
Bunu da yine şöyle koyalım. Şimdi ikinci desteği seçin arkadaşlarım. Öncelikle bu kişi sizi aldatmış, size yalan söylemiş, size gizli davranmış, bazı şeyleri sizden gizli yapmış ve artık bir şeylerin bitmesi gerekiyormuş, bitmiş. Yani size ihanet etmiş olabilir, size sahtekarlık yapmış olabilir, size gizli kapaklı davranmış olabilir, size başarısız olmak için nasıl diyeyim manipüle etmiş olabilir, sizi manipüle etmiş olabilir. Canınızı sıkacak birçok olay gerçekleştirmiş olabilir. Hayatınızı belirsizlikler içerisinde yürümesine neden olmuş olabilir. Çünkü bu insan gitmek istediği yön buymuş zaten. Sizinle çok o an düzgün bir beraberliği olacak bir insan değilmiş. O kapasitede bir insan değilmiş. Gitme zamanı gelmiş ve çıkıp gitmiş hayatınızdan. Fakat şu anda bazı zorluklarla baş ediyorsunuz. Yani bazı şeyler size çok zor gelmeye başlamış. Artık o kadar çok yalan duymuşsunuz ki, o kadar çok şu anda bile beyniniz durup dururken geçmişle alakalı bazı diyalogları aklınıza getirip oradaki yalanı yakalıyorsunuz. Bu sizi çok yormaya başlamış. Artık bıkmışsınız. Fakat kalbinizi o kadar karartmışsınız ki. Bakın Rumi ne diyor? Ey kalbim, senin için müjde var. Artık bu dönem son döneme denk geliyor. O kadar karartmışsınız ki kalbinizi. Biraz şifalanmaya ihtiyacınız var. Biraz daha farklı bakmaya, etrafı biraz daha farklı bakmaya ihtiyacınız var. Dünyalar arasında güneş kartımla beraber geldi. Güneş kartım neydi? Kara bulutların dağılması, mutlu beraberliklerin ortaya çıkması, güçlenmek, refaha varmak, aydınlığa kavuşmak, ferahlamak. Güneş kartım buydu. Dünyaların arasında kartımla gelmiş ve ey kalbim senin için müjde var. Hayatınıza yeni bir gücü olabilir mi?
Hayatınıza bu insan dışında yeni biriyle tanışmış olabilir misiniz ya da tanışacak olabilir misiniz? Ve şu anda çevrenizde bu kişiden daha kaliteli, daha düzgün, size daha çok değer verecek insanlar olduğunun farkında mısınız acaba? Lütfen hemen dönün etrafınıza bir bakın. O insanı bulacaksınız. Size yeni bir ilişki var. Bu kişinin aramasını bakacağız, iletişimine bakacağız ama size yeni bir ilişki var, size yeni bir beraberlik var. Yeni bir beraberlik fırsatı olmayan arkadaşlarım içinse şunu söyleyebilirim ki lütfen bir sağa sola bakın. Lütfen hayatınız nereye gidiyor bir bakın. İnsanlara farklı gözle bakmayı deneyin. Çünkü size gayet ilişki olarak ciddi bakan insanlar var çevrenizde. Ve bu ilişki, bundan sonra yaşayacağınız ilişki sizin kalbinizi onurlandıracak, ruhunuzu onurlandıracak, yukarı alacak, yukarı çekecek. O kadar yerde ki, o kadar kararmış ki kalbiniz, onu yukarı çekecek. Bunu mutlaka değerlendirin derim. Çünkü siz zaten şu anda zorluklara rağmen bir şeyler başarıyorsunuz. Zorluklara rağmen psikolojinizi normal tutmaya çalışıyorsunuz. Ama bu süreç daha farklı ilerleyebilir, bilginiz olsun. Yeni bir hayata başlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, birinci desteği seçen arkadaşım İLETİŞİM kuracak mı? Kuracak, bekle. İkinci desteği seçen arkadaşım İLETİŞİM kurmasını bekleme. İletişim kurmasını bekleme. Bu adam zaten her haltı yemiş. Ve sana şu anda yeni bir hayat vaat ediliyor. Sana şu anda yeni bir hayat, yeni bir aşk. Sana şu anda bunlar vaat ediliyor. Bakın kule kartımla beraber geldi. Bugüne kadar olan her şey yıkılacak. Zaten bugüne kadar ne oldu? Yalan oldu, ihtiras oldu, gizlilik oldu, aldatmacı oldu. Bunların hepsi yıkılacak. Bu defter tamamen kapatılacak ve yenisi inşa edilecek. Ve yenisinin inşa edilmesi için bütün şartlar da yerine getirilmiş. Bak kule kartım ne der? Her zaman beklemeyeni bekle, beklenmeyeni bekle. Şu anda hiç hayatında yeni bir şey beklemiyor olabilirsin. Ama hayatına yeni birisi giriyor. Kalp kırıklığı ve incinme. Bunları bırakıyorsun. Bunlar seni zayıf düşürüyor. Kalp kırıklığı ve incinmeyi bırakıyorsun. Bunlar seni zayıf düşürüyor çünkü artık senin hayatına girecek olan insan zaten bunlara izin vermeyecek.
O kadar korkuların olmuş ki, yani kalbim gene kırılır mı? Gene incinir miyim? O kadar korkuların oluyor ki artık bunları da üstesinden gelmelisin. Bu korku duygusuna düşmemelisin. Çünkü seni çok güzel bir hayat bekliyor. Geçmişi kapatıyorsun, yeniyi açıyorsun. Yeni bir hayata başlıyorsun. Güneş gibi doğuyorsun. Aşk geliyor. Bak, bu kadar güzel bir kombin burası. Tamam. Senin bu arayacak mı diye baktığımız kişi ikinci desteği seçen arkadaşlarım aramayacak, arasa da <laughs> ulaşamayacak. Çünkü siz bambaşka bir hayata geçiyorsunuz. Şimdi melek kartından ne çekmişiz bakalım. Evet. Aldım, kabul ettim. Evet. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Evet kartı geldi arkadaşlar. Sizin bu ilişkiniz onandı. Size yeni güzel bir ilişki sunuldu. Onun için lütfen artık geçmişe takılı kalmayın. Hayatınızda, çevrenize daha gelecek odaklı bakın ve bu aşkı kaçırmayın derim. Bireysel danışmanlık için açıklamadaki WhatsApp numarasından bana ulaşabilirsiniz. %50 indirimim ay sonuna kadar devam ediyor. Şifa terapisi için ya da kozmik enerji terapisi için yine aynı şekilde WhatsApp'taki numaradan birebir bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.